Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere yine harika bir kür ile merhaba demek istedim. Gerçekten bu yapacağımız kür bizleri çok kolay zayıflatabilecek sevgili arkadaşlarım. Tabii bununla beraber hamur işini keseceğiz. Bol bol yürüyüş yapıp bol bol su içeceğiz sevgili arkadaşlarım. Bir ay boyunca gece yatmadan bir kase bu yapacağımız kürden yerseniz inanın ayda 10 kilo verebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Ama hiç bıkmadan usanmadan bunu yapmanız gerek. Bunun dışında tabii ki de zayıflayalım derken sağlığımızdan olmayalım. Herhangi bir rahatsızlığınız var ise bu mide olur, tansiyon olur, alerji olabilir mesela bu kullanacağımız baharatlardan dolayı. O yüzden bu söylediklerim var ise daha dikkatli olalım ya da doktora danışıp öyle yapalım. Ama onun dışında bu kürü bir ay boyunca hiç üşenmeden, gece yatmadan yersek sevgili arkadaşlarım gerçekten ayda 10 kilo verebiliriz. Bu kadar kolay ve basit bir kür ile. Şimdi kasemizin içerisine yoğurdumuzu koyduk. Bunu isterseniz yoğurt seviyorsanız bir kase yoğurt da yapabilirsiniz. Ya da 3-4 yemek kaşığı yoğurdumuzun içerisine de yapabilirsiniz. Nedir bu? Şimdi şöyle bir kasemizin içerisine yoğurdumu koydum. Yarım limonu içerisine sıktım. Bir çay kaşığı gördüğünüz gibi karabiberimi koydum. Tekrardan bir çay kaşığı pul biberimi ekledim sevgili arkadaşlarım. Ve bir çay kaşığı da zerdeçalımı ekledim. Evet, şimdi bunu iyice karıştırdıktan sonra bir ay boyunca hiçbir sağlık probleminiz yok ise bir ay boyunca bunu yiyin arkadaşlar. Sadece gece yiyin. Yani gece dediysem akşam 7'den sonra hiçbir şey yemiyorsunuz. 7'den sonra dilediğiniz saatte bunu yiyebilirsiniz. Bu zaten metabolizmamızı hızlandıracak ve bölgesel yağlarımızı eritecek sevgili arkadaşlarım. O yüzden sizlere kolay bir tarif vermek istedim bugün. Gerçekten bir ay süre yaparsanız ayda 10 kilo verebilirsiniz. Haydi deneyelim arkadaşlar. Bu akşamdan başlayalım. Evet. Yorumlara bekliyorum sevgili arkadaşlar. Gerçekten bununla zayıflayan çok arkadaşım var. Sizler de zayıflamak istiyorsan deneyebilirsiniz. Evet. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım. Sizleri seviyorum.